Vuruş kullandı. Kaleye yönelen top direkten döndü. Ardından gönderdi sağ kanada. Efe kontrol etme çabasında. Savunmanın bir müdahalesi var. Top Efe'nin önünde kaldı. Enfes vurdu. Top direkten oyun alanına dönüyor. Semih. Kaptanın müdahalesi var. O bölgede bir şut geldi. Tuğra Güden. Yerden ip gibi giden Semih. Kaptanın müdahalesi var. O bölgede bir şut geldi. Tuğra Güden. Yerden ip gibi giden çevirdi. Efe bir kez daha Sedat oynadı. Ceza sahası içi. İkinci gol fırsatı. Kaleci Musa atak devam ediyor. Yayda pas bekledi Semih. Karşılaşmanın hakemi. İşaret geldi. Ali Can Maden penaltıyı kullandı Musa. Sahası içi hareketi. Köşe vuruş kullanıldı. Bir kafa vuruşu. Top üstten dışarıya çıktı. Ön alana baskı geldi. Top kaybı. Gol pozisyonu var. Şut geldi. Top üstten dışarıya çıktı. Yine çıkarken bir top kaybı. Akif sıyrıldı. Çevirdi. Bir şut. Top ağlara gitti. Tuğra Güden. Yine çıkarken bir top kaybı. Akif sıyrıldı. Çevirdi. Bir şut. Top ağlara gitti. Tuğra Güden.